Tabii ki benim için çok önemli. Bu yüzden hala orucumu açmadım. Evet, seni bekliyorum. Şimdi dışarı çıkıyorum. Ah!
Dikkat et Uttara, iyi misin?
İyiyim yenge. <laughs> Evet, 2 dakikaya oraya geliyorum.
Merhaba hanımefendi. Ne oldu? Dışarıda bir şey mi var?
Evet. Hayır, Sanskar'a Uttara'dan bahsetmemem gerek. Uttara mantıklı biri, İyi ile kötüyü ayırabilir. Önce onunla konuşmam gerek.
Ne oldu sana?
<laughs> Yok bir şey. Parinita yenge ile Adarş abi.
İkisi de yemek yedi. Abimle konuştum.
Çok şükür.
Bir dakika. Siz ikinize ne oluyor böyle?
Sanskar'la ben abimle yengemin barışacağı konusunda bahse girmiştik.
Ne?
Baksana Swara. Nasıl erkeklersiniz? Çok kötüsünüz siz.
Bize kötü demeden önce bahsi bir sorsana.
Ne bahsiymiş bu?
Ben abimin yengemin gönlünü alacağını söyledim.
Sen ne için bahse girdin peki?
Ben de yengemin abimin gönlünü alacağını söyledim.
Ya bu olmamışsa?
O zaman tatlıyı ben yerim. <laughs> <laughs>
Ama bütün tatlıyı yemen gerek çünkü bahsi kazanan benim.
Sensin. Ragini?
Ne kadar tavır yaparsan yap, ben gönlünü alırım.